I am the king, king.
Buraya müzik koyalım, buraya müzik koyalım, hadi buraya müzik.
I one, B, king, king, one.
Çünkü yani çok önemli değil tabii de küçük bir sorun var. Yani halledebilir ama parası yok.
One, B, king, king, one.
3 yumurtayı çırptım önce portakal dilimledim ince ince.
İğrençsin.
Varoş musun? Fakir.
Fakir.
Fakir şitler. Biz de fakiriz.
Niye bizi fakir? Allah'ım güzel vermiş ama böyle böyle böyle.
Beyni vermemiş. Bunu veganlar izleyecek, böyle yapacaklar.
<laughs> Böyle.
Merhaba cıvırlar.
Heh, evet öyle söyle.
Güzel kızlar ve yakışıklı erkekler.
Bugün neredeyiz?
Evdeyiz ya.
Bugün Madrid'deyiz, İspanyol.
İspanyol mu?
Hmm.
Niçin?
Ne bileyim, içimden öyle geldi.
Gitmek istiyorsun değil mi? Gezmek istiyor.
Evet, evet. Yurt dışına gidemiyoruz.
Diyar diyar, bucak bucak gezmek istiyor ama hiçbir yeri gezemiyor.
Gezemedik, evet.
Çünkü yani çok önemli değil tabii de küçük bir sorun var. Yani halledebilir ama parası yok.
<laughs> Pere, pere, pere.
<laughs> Parası yok.
Evet, bugün vegan koko mu? Vegan koko mu?
Aslında şey yok, adı yok. Adını vegan tatlısı yapacağız. Soğuk bir pişmeyen vegan tatlısı. Hindistan cevizi ağırlıklı. Ama neden yapıyoruz? Çünkü sen istedin.
Evet, evet benim birçok arkadaşım vegan.
Senin arkadaşların istedi.
O yüzden vegan beslenmesini biliyorsunuz. Hayvansal hiçbir ürün kullanmıyorlar. Hayvansal yağ dahi kullanmıyorlar. Çok fazla bu konuda bilgim yok ama bu konuda tecrübeli olan Renda'ya, patrona devrettik. Onun tariflerinden bugün faydalanacağız ve çok güzel bir tarif. Hindistan cevizini de ben çok seviyorum. O yüzden böyle vegan kokolar yapalım istedik. Dondurunca da ne oluyor? Gerisi anlatsın zaten.
Şimdi tatlımız bir kalıba yapacağız. Dolgusu, sosu ve tabanından oluşuyor.
Hayvansal katkı yok.
Hayvansal, herhangi bir hayvandan üretilmeyen, hiçbir hayvan, bitkisel ürünlerden yapacağız yani.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunun içinde malzemelerimiz yağ olarak mesela Hindistan cevizi yağı kullanacağız. Süt olarak soyasütü kullanacağız.
Hı hı. Evet.
Şeker olarak hurma kullanabiliriz. Normal şeker de kullanabiliriz.
Evet.
Yulaf, şeker, badem. Aslında çok sağlıklı.
Badem var.
Vegan tatlıları çok sağlıklı tatlılar. Hani normal yediğimiz işte ağır, işte çikolatalı, şekerli, şerbetli tatlılardan daha sağlıklı besleniyorlar.
Hı hı. Evet, doğal ürünlerle.
Evet.
Paket hiçbir şey yok. Katkılı ürünler yok.
Ve çok pahalı ürünler. <laughs> Kesinlikle vegan olmak fakir işi değil gerçekten. Hiçbir şekilde fakir işi değil, yani zengin işi. Vegan olmak için bile paran olman <laughs> gerekiyor.
Fakirler. Neydi senin bir lafın vardı?
Fakir.
Fakir.
Fakir şitler. Bunu koymayalım.
Fakir şitler.
İnsanca beni aşağılıyorlar.
Fakir.
Yo, biz de fakiriz.
Niye biz de fakiriz?
Fakiriz biz de, evet.
Yani biz de otelciyiz, çalışanız, turizmciyiz.
Bak. Evet.
Bakın yani şu anda ne yapıyoruz? Video çekiyoruz.
Video çekiyoruz.
Ekmek parası.
Evet.
<laughs>
Bir zaten şey ne o? Hindistan cevizi yağıyla soya sütü. Bitti yani. Benim kartımı bitirdi.
Ay maaş bitti.
Ya.
Neyse başlayalım mı Renda o zaman?
Şimdi başlayalım.
Sen bana anlat o zaman, patron sensin.
Tamam.
Ne yapıyorum?
Verebildiğim kadar bardak ve kaşık ölçüsü vereceğim. Benim fikrim asla değil. Ama veremediklerimi gram vereceğim. Yani veremediklerim ne? Badem, işte frambuaz gibi.
Hı hı. Ona göz kararı söyleriz.
Şimdi önce biz dolgusunu yapalım.
Ne yapıyorum?
Çünkü donması pardon. Önce frambuaz sosu yapalım çünkü kaynaması gerekiyor.
Ha, tamam.
Frambuaz sosu nasıl yapıyoruz?
Tamam.
Ben sana tava vereyim.
Tamam.
Frambuazını vereyim. Bildiğimiz donuk frambuaz. Tabii ki tartımız. Bayılıyorum tartı kullanmaya.
Sen tartı kullanacaksın evet gene.
Şimdi
Yani rende olup da tartısız olmaz.
200 gram donuk frambuaz koyduk.
Yani paketlerin üzerinde de yazıyor zaten, doğranmazlar.
Ha, evet, 350 gram öyle göz kararı da yapılır yani.
Aha, evet.
Bakalım şeker de koyalım.
Şekeri ne kadar koyacağız?
100 gram da şeker koy. Çok aman aman şey olmasın. Bu arada bakayım. Tamam yeter bil. Bakayım 100 gram oldu mu?
Olmadı henüz. Sanırım yarım bardak kadar, yani böyle yarım kupa kadar, tarifi de öyle vermiş olalım.
Hı. Tamam.
Yarım kupa vardı orada. Tamam. Başka?
Frambuazla şekeri kaynatıyoruz. Zaten sulanacak o.
Hı hı.
Bir hadi size kaşık vereyim. Bir kaşık nişasta, mısır nişastası atıp bağlıyoruz.
Hı hı. Evet, sosu yaptım patron.
Evet, böyle yapsana, böyle göster, böyle, şöyle.
Geldim. Evet, çok güzel.
Heh.
Bak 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 bak.
Frambuazlar içinde eridi şekerle beraber kaynadı.
Mis gibi kokuyor.
Bir kaşık da nişasta koyduk, mısır nişastası. Onunla beraber bağladık, kaynattık.
Mis.
Nokta.
Nokta.
Şimdi kabın içine Hindistan cevizi yağı.
Ne koyuyoruz? Tamam.
Şöyle koyuyoruz.
Kaç kaşık?
Ben sana söyleyeyim. Normalde bardakla verecektim. Bardağın 3'te 1'i gibi verecektim. Ama kaşıkla verelim.
Tamam. 2 kaşık, yemek kaşığı.
Aynen. Bu aynı zamanda saçınıza sürün, başınıza sürün, kalanı.
Evet.
Ben saçlarımın hepsine maske yapıyorum bundan. Kapatıp uyuyorum bir gece. Ertesi gün yumuşacık ki şu saç yani. Şu saç.
Kirpik, kaş değil mi?
Evet.
Her şey çok iyi geliyor.
Evet. Ki çok boyadığımı düşünürsek evet.
Yemeklere kullan. Ne güzel ya.
Evet.
Çok amaçlı.
Ye, iç, her yerine sür. İçine Hindistan cevizi sütü ya da soya sütü olabilir.
Ne koyuyoruz? Evet. Ne istiyorsanız onu kullanın.
Bir bardak, yani 3'te 2'si. Bir bardak 3'te 2'si kadar süt.
Bu coconut olduğu için Hindistan cevizi sütü kullandık biz.
Biz soya sütü kullandık.
Bu soya sütü mü aldın?
Evet. Evet.
Ben yanlış bilgilendirmeyeyim.
Evet, soya sütü kullandık. Çırpma telini al.
Tamam.
Evet.
Malzemeleri ben alıyorum da yapacağım zaman. Ben patronsam ben alıyorum. Onun <laughs> haberi olmuyor.
Yani patron kimse o alır.
Tamam.
Evet.
Evet. Şimdi buna şeker ilave edeceğiz. Yarım bardak toz şeker.
Yarım bardak toz şeker kullanıyoruz. Bir limonu sıktık. Değil mi?
Evet ama bakalım hani nasıl olacak ona göre koyacağız. Yani hepsini koymayın, tadına bakarak koyun. Ben sana biraz da ceviz ve kırık ceviz ve şey neydi?
Zenginiz. Antep fıstık.
Antep fıstığı.
Çünkü altın varaklı mikserimiz var. O yüzden bol bol ceviz ve Antep fıstık çok seviyorum ya ben. Hindistan cevizi. Bol bol ceviz katın.
Oh.
Ne bulursanız katın, ondan sonra kudurun.
<laughs> Yere de döküyoruz.
Yiyin yiyin kudurun.
Bunu veganlar izleyecek, böyle yapacaklar.
<laughs>
Varoş musunuz?
He, varoşuz. Hayır. Şimdi bunu arkadaşım izliyor. Hem İngilizce hem İspanyolca'ya çevirecek. Dünyada İspanya'nın da izlemesini sağlayacak ve veganların farkındalığını ortaya koymak için bu videoyu çekiyoruz.
İspanya bizi izle. Sosyal mesajımız da var.
Aynen sosyal mesajımız olacak. Bir farkındalık videosu. Başka?
Blender'la çekeceğiz.
Bunu.
Hepsinin birbirine özleşmesi için.
Şu an ses yapacağız. O yüzden bir 5 dakika sonra geri dönüyoruz.
Müzik koyalım buraya. Bunu demesem olmaz asla. <laughs> Nasıl kızıyor? Yönetmenim çok kızıyor. Ben buraya müzik koyalım, buraya müzik koyalım, hadi buraya müzik.
Şehit. Şurada dursan olmuyor sanki, bir uslu dur. Sopa yiyecek. Seni şövalye ilan ediyorum. Pembe şarkı söyle.
Şövalye mi?
Şarkı söyle.
Pembe şarkı.
Ben mikserde çırparken sen şarkı söyle.
Tamam sen çıkmaya başla, ben şarkı söyleyeyim.
Üstüme sıçramasın.
Ne zaferinden.
Ne? Hayır o söyleyeyim yavaş.
Çıktım çıktım yarıştırdım. Kendimi onunla yarıştırdım. Kimse kimseye benzemez. Kendimi tekle yarıştırdım. Oturdum ellerimle. Sana kek yaptım.
3 yumurtayı çırptım önce, portakal dilimledim ince ince.
İğrençsin. Bu arada bizim komşularımız habire yönetici arada bir şikayet ediyor da evde deli besliyoruz.
Kapıya geliyorlar. Böyle. Biraz sessiz olur musunuz? Uyumaya çalışıyoruz.
Let the darkness and the cold blow from the season
Of the sun to the hell.
Fena olmamış ha.
Harika olmuş.
<laughs> Veganlar işi biliyoruz.
Hepsini dökeyim mi?
Normalde bu tarifte yok. Hayır. Normalde bu tarifte yok ama Nil'in evinde Hindistan cevizli Türk kahvesi bulduğum için <laughs> dedim ki neden koymayayım ki?
Onu da sponsor yapacağım kendime, merak etme.
Çok mu? Yok.
Ona para verdim, içim gitti renda.
Ne kadar bu?
Çok pahalı.
Season of the sun to the
Ay, bir koklar mısın?
Çok güzel kokuyor.
Evet. Bayağı. Bu diyet tatlı olabilir mesela. Olamaz mı?
Olur.
Şekeri yerine hurma şurubu koysan, agave koysan.
Olur tabii canım. Fıstıklar, cevizler niye olmasın?
Bir şey söyleyeceğim. Diyet demek, bir dakika, diyet demek enerjisiz kalmak ya da besin almak demek değil ki sonuçta.
Coconut niye olmasın? İyi de tatlı ihtiyacının bir tane kayısı yiyorsun, bir tane hurma belki yiyorsun.
Bunun geçilmediğini, tatlı ihtiyacını hepimiz biliyoruz gayet de. Bir tane kayısı arkada çikolata gömüyoruz. Ben gömüyorum.
Ben görmüyorum.
Tamam. Ben kalıplarımı getireyim. Bu arada silikon kalıplarımı ben
Ben de esçiyim.
silikon kalıpları şoka attım. Şimdi şoktan getireceğim.
Çok evet. Allah'ım yarabbim, Allah'ın delisiyle iş yapmak. Çıktım yola. Allah'ım aldı mikrofonu, şarkı söyledi ya bütün gece böyle işte. Uyutmuyor. 4-5 sabah oluyor, işe gideceğim yok.
Videosunu da koyarız. Kanıtlarımız var. Ayşe pavyon diye bağırıyor.
Evet. Ayşe pavyon diye bağırıyor ya. Ayşe pavyon, Ayşe pavyon.
Her gün yalvardım, duymadın sesimi, sürünüyorum. Eller, haydi bakalım. Hoppa! Ha, ha, ha. Evet. Ayşe pavyon. Kim Ayşe pavyon diye bağırıyor?
Ya şeyi bahsediyorum. Bizim bir arkadaş vardı birazcık çatlak. Ondan bahsediyorum. Hayatım.
Şuna mı olur, buna mı olur acaba? Baksana bir. Çünkü şokta düz durması gerekiyor. Koyacağız ya içine. Bu daha iyi değil mi?
Bunu. Aha, bu iyi. Tamam.
Şimdi. Bir kalıbı göster istiyorsan.
Kalıbımız bu. Evde kek kalıpları falan da olabilir onların.
Silikon. Muffin kalıbı da olur. Evet, hepsi olur.
Yani evet, illa böyle olmasına gerek yok şeklinde.
Yayılmayacak bir şey olur. Metal, evet. Ben bunu pastacı olduğum için buldum, evet.
Küçük fincanlar, evet aynen bizde vardı.
Ya da porsiyon yapmak yerine uygun bir kaba bütün yapıp dilimlenebilen bir şey mi olacak?
Dilimlenemez, hayır.
Hayır, mutlaka kapta olacak.
Evet.
Patron öyle dedi. O yüzden evde minik minik kağıt şeyleri olmaz mı ama akar değil mi?
Ay. Hı?
Muffin kapları kağıt olmaz.
Akıyor, evet. Muffin kapları akar. Yani metal gibi bir şey olmasa.
Mutlaka plastik olacak. Paylaştırayım mı ben?
Çok az bir şey.
Yağlayalım mı?
Evet, çok az bir şey. Elinle. Eldivenim nerede?
I'm an evil. I'm a pain, I'm a death. I'm a ghost, I'm an evil. I'm not a witch. I'm a ghost and an evil. I'm a pain, I'm a
Şimdi bunu 2 kaşık koyuyorum. Bakalım kaç kaşık ben söyleyeceğim. Yani daha doğrusu sizde kalıplar farklı. 3'te ikisine de birine koyun. Çünkü şöyle yapacağız. Ben sistemi anlatayım. Dolgu, sos, tekrar dolgu, ondan sonra taban yapacağız.
Evet.
Yani hepsini doldurmamanız lazım ki.
Bunu donduruyor muyuz şimdi?
Evet, şoka atıyoruz.
Tamam.
Yani dolabın şok kısmına.
Bir götürdüm dondurmaya.
Evet, dolabınızın evet, şokuna attınız onu.
Tabanları. Tamam.
O donacak. O bayağı kas katı oluyor. Dondurma gibi oluyor o üstü.
Hı.
Donduktan sonra alıp sosundan ve şimdi yapacağımız tabanını koyacağız. Yani o gördüğünüz kalıbı ters çevireceğiz. Tabanı altta kalacak.
Çok güzel olacak.
Evet.
Piramit gibi.
Evet, piramit gibi, evet.
Evet.
Şimdi burada 50 gram yulaf var.
Şimdi ne yapıyorum?
Sen onu kaşıkla bakalım kaç kaşıkmış söyle.
50 gram yulafı 1, 2 kaşıktan biraz fazla gibi.
Yulaf ezmesi var. 3 ediyor ya, bayağı 3 işte.
Bayağı yukarı.
Tam 3 kaşık yulaf ezmesi.
Tamam.
100 gram badem var ama bademi robota çekmemiz gerekiyor.
Şöyle bir kase.
Oraya koyma, robota çekme. Ezmen gerekiyor onu.
Tamam. Şeker.
Önce onu koyalım mı?
Bunu ezeceğim. Neyle ezeceğim? Merdaneyle mi? Robotumuz bozuldu mu?
Robotumuz bozuldu.
Ay sponsor yok mu? Ay ben şimdi robot mu alacağım tekrardan? Ha, bir de bozuyor ya.
Robotumuz bozuldu.
Robotlarım bozuyor. Neyse. Ay, merdaneyle mi yapacağım?
Şimdi istersen bunu da çekebilirsin.
Yine başladık.
İstersen
Kuvvetlisin, kollarım var, şunu da yap falan diye başladık yine.
de bunun içine koyup merdaneyle ezebilirsin.
Tabii belki herkesin benim gibi şey robotu yoktur.
Robotu yoktur.
Bence merdane mantıklı. Çünkü baklava yaparken evet benim komşularım da o şekilde yapıyor.
Biz öyle yapıyoruz mutfakta.
25 liraya soyasütü, hindistancevizi sütü alanın evde robotu vardır ya.
Robot bozuldu vardı zaten.
Belki bozuldu, belki yaptıramadı. Belki son parasını hindistancevizi yağına verdi.
I'm a ghost.
Şuraları zaten çekmeyiz değil mi? Şunu da dökeceğim çünkü. Un bu.
Evet. Ne demiştim? Hijyen benim için birinci sırada.
Evet.
Tamam. Şimdi bunun içine yağım nerede? Hindistancevizi yağım her şeye koyacağım.
Burada.
Hı.
Bir kaşık.
Evet, bir kaşık.
Bir kaşık yağ koyuyoruz. Hindistan cevizi yağı.
Bir kaşık değil de iki kaşık. Şu kaşığı versene abi. Ay gitti ya. Ben daha bunu saçıma sürüyorum.
<laughs> Bitti yağ diyor. Yani bitecek, yapacak bir şey yok.
Tamam.
Bu da 100 gram.
Yok 100 gram değil be.
Ne kadar?
Bir tane şey.
Bir kaşık mı?
Şu kaşıktan bir tane.
Bir yemek kaşığı arkadaşlar. Bunu da ilave ediyoruz. Sonra bu kadar. Tuz mu vardı bir de?
Tuz bir de.
Şöyle.
Tam o kadar.
Tamam. Tamam.
<laughs> Tuzlu yanından ye.
Döndürdük, tamam.
Tuzla aynı ortamda bulunuyor.
Evet, tatlıya tuzlu, tuzluya tatlı konması gerekiyormuş. Kural. Altın kural. Pöf noktaları. Ah Can, senin yüzünden yapıyorum bunu, biliyorsun değil mi? Ama güzel bir tarif öğrenmiş oldum sayende kardeşim benim. Can'ı da bir sorsana, nereden tanıdın, nasıl?
Canı nereden tanıyorsun? Çok merak ediyoruz şu an çünkü.
<laughs> Herkes çok merak ediyordu. Ben ona hep zaten İspanyol diyordum. Şu anda İspanya'da, Madrid'de ve o tarif istedi veganlar için. Onun için yapıyoruz. Dansta tanıdım yakışıklıyı.
Ne dans?
Latin dansları yapıyorum. Salsa, bachata, kizomba gibi. Sana çok uzak ve zıt olan şeyler. Sevmediğin şeyler. <laughs>
Sevmiyorum da ne fark ediyor? Sevmiyorum da bütün
Kulüp seviyorsun ya.
dans etkinliklerinde bulunmuyor muyum? Hiç hoşlanmıyorum, bilmiyorum ama nedense hiçbir rufu kaçırmıyorum.
Bulunuyor. Aynen.
Hiçbir dans partisini kaçırmıyorum. Neden acaba?
Aynen, doğru. Doğru, doğru söylüyor.
Çünkü Nil orada olmak istiyor ve benim de orada olmam gerekiyor.
Çünkü beni beklemek zorunda kalıyor çünkü. Şimdi böyle taban mı oldu bu?
Evet, bu taban oldu.
Şöyle bir kıvamı var. Hani bu çok cıvık oldu diye düşünmeyin.
Yağ donuyor.
Evet.
Hindistan cevizi yağı donuyor.
Bunu ne yapıyoruz hocam?
Bakalım donmuş mu?
Bakalım donmuş mu? Onu alıp getirip ondan sonra sos ve tabanla buluşturacağız. Donmuş. Donmuş, dondurmuş. Seni gören taş oluyor.
Taş.
Aa, espriyi söyleyeyim mi?
Şimdi
Size diyor ki burada diyor yaptığınız kırıkların üstünde gezinmişsiniz, ikiniz de taş olmuşsunuz diyor. Bir abone. Duydun mu onu?
bir şey söyleyeceğim. Bu olay şöyle oldu. Bir abone yazmış ki Nil'e. Yaptığınız ne demiş ya? Ha, siz demiş ekmek kırıntılarının üzerinde mi gezindiniz? Taş olmuşsunuz demiş. Bana böyle yapıyor. Telefon elinde. Ekmek kırıntısı mı? Ekmek kırıntısı mı vardı bizim videoda gözüküyor mu diyor.
Biz süpürüyoruz ama.
Yerde miydi diyor. Ha?
Evet, yerlere dökmüyoruz.
Diyor, biz süpürüyoruz ama yerleri diyor. Nil diyor o espri yapmış.
Espri mi?
Ha, böyle.
Benim gibi iğrenç esprileri var.
<laughs> Yatam.
Çok köşeli.
Şimdi frambuaz sosumuzdan bir kaşık alıp muhteşem tatlımızın üstüne koyuyoruz. Şimdi yayacağız onu.
Oh.
Birazcık da buna.
Çok seviyorum ya frambuaz, böyle limonlu şeyler falan.
Birazcık da buna. Birazcık da buna.
Müthiş. Yemek yemeyi seviyorum.
Birazcık da buna.
Death. I'm a ghost, I'm an evil. I'm not a witch.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bir şey söyleyeceğiz.
Şu var ya şu.
Evet, var ya şu.
Çekmeyi unutmuş.
Çünkü çok güzel tadı.
Tatlının tadına bak. Evet. Basmayı unutur mu ya basmayı? Neyse birazdan başını koyacağız. Şimdi ben yemeğe devam ederim.
Birazdan. Ama müthiş güzel olmuş.
Tabağım bak hali bu. Bitirmiş ya bitirmiş.
Ama çok güzel gerçekten, o yulafın kıtırdaklığı geliyor. Hindistan cevizinin alttan bir aroması geliyor. Kahve de böyle üst damakta yapışıyor. Hani notaları olur ya böyle parfümün.
Frambuaz o kadar yakışmış ki. Bu arada bunun bir şeyi yok.
Çok güzel bir şey ya.
İnternette bulamazsınız. Bu tamamen benim uydurmam.
Aynen.
Evet.
Renda'ya özel. O yüzden diyoruz ki vegan kokolar diye.
Hı hı.
Bu özel Renda'nın tarifi.
Evet bunu ben çünkü Nil dedi ki bana hani veganlar için de çok ya belli kesimlere hitap et. Herkes konuşamadım.
Evet.
Herkes bir bölüm için. <laughs> Ay bu çok güzel.
Bunu yedikten sonra konuşamıyorsunuz.
Evet konuşamıyorsun. Hayır. Herkes belli bir kısım için yapıyor videoları. İşte şekerli bilmem ne, glutene alerjisi olanlar, gluten hastalığı olanlar, işte veganlar, vejetaryen tamam hani belki ama veganlar için özellikle çok az seçenek var.
Aynen. Evet.
Ve kimse bence yeteri kadar umursamıyor, önemsemiyor.
Umursamıyor, evet.
Evet, inanılmaz güzel olmuş. Vegan olmanıza bile gerek yok. İçindeki o kadar sağlıklı şeyler ki.
Çok müthiş olmuş.
Frambuaz evet inanılmaz bütünleşmiş. O en son koyduğumuz kahveyi ben mesela öylesine koydum. Hani kafamda bile yoktu.
Evet, denemek amaçlı.
Evet orada görünce kesinlikle yapın, tadına bakın.
Harika.
Evet.
Ellerine sağlık.
Evet kesinlikle.
Gerçekten canım ciğerim benim. Sen bu işte uzmansın.
Ben şu an bir kendimi takdir etmedim değil yani.
Tekrardan ben çok beğendim.
Evet.
Ama biz videoyu kapattıktan sonra yemeğe devam edelim bence.
Tamam.
Konuşamıyoruz çünkü <laughs> kendimizden geçiyoruz.
Evet.
Herkese
Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Bye.
diyorsun.
Hadi kapat.
Tüm abonelerimizi öpüyoruz. Herkese sevgi selamlar gönderiyoruz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
I'm an evil. I'm a pain, I'm a death. I'm a ghost, I'm an evil. I'm not a witch. I'm a ghost and an evil. I'm a pain, I'm a death. I'm a ghost, I'm an evil. I'm not a witch.